<laughs> Ege ev turu çek. Çekeyim.
Yok ki.
<laughs> Ya.
Senin kocanın evi.
Ben dayanamayacağım, bahsedeceğim şimdi.
Hayır, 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 hayır.
Ya zaten kalan görür zaten burada. Hani buradakiler küçük bir kısım.
Tamam, doğru, doğru.
Arkadaşlar şimdi
Ya bir şey söyleyeceğim. Ne, ne yapıyorsun? Bunu da yiyeceksin o zaman, yemeğime dök.
İntikam almaya çalışıyorum.
İntikam al. <laughs> Çaktırmadan alıp attın herhalde. <laughs> Ayrıca ilk defa oluyor.
Cidden benim saçım nasıl düştü? Bir de bir şey söyleyeceğim. Senin saçın benden inanılmaz kısa değil. Senin saçın da olabilirdi o.
Benim saçım abartma. Benim saçım olsa anlamaz mıyım?
Yani şuradakiler falan olabilir yani.
Yok. Aa.
Minik olanlar şunlar.
Ya vallahi üç yıldır ah Cümeliyim.
Şu yemin ederim benim saçımın çok yarısı kadar.
Zaten gülmekten şey olmuştu.
Her neyse. Arkadaşlar YouTube videolarıma yazıyorsunuz. Instagram videolarımın altına yazıyorsunuz. Senin evin yok mu çocuğum? Şuna para toplayalım da eve çıkartalım. Buket'in evinde kalıyor diye. Burası benim evim. Bakın. Burası benim evim. <laughs> Yazmayın artık böyle şey.
<laughs>
Buket'in evi yok. <laughs> Benim evim var.
Ne moralim bozuldu?
Hayır şu an yani. Ya of ya.
<laughs>
Onu demek istemedim. Yani burası benim evim ve videolarımın altında Buket'in evinde kalıyor. Bu çocuğun saçı yok. Ama saçı yok.
Seni çok etkiledi sen.
<laughs> Bu huyumdan bahsetsene.
Bahsedeyim mi? Bakın. Bize Ege'nin bir şeyini söyleyeceğim. Bir huyunu. Bunu çok yaşıyoruz ve bu her insanda biraz vardır bu arada ama Ege'ninki çok anormal seviyede. Mesela diyelim ki siz Ege'yle konuşuyorsunuz. O anda işte şu kart var yakında bir yerde. Buna bakıyor gözü. Ee, diyor ki sushi yiyelim mi diyorsunuz mesela. Diyor ki aynen kart yiyelim. Böyle diyorsun ki ne? Nasıl yani? O an bir şey düşünüyor ya da o an bir şeye bakıyor ve beyni onu öyle bir hale getiriyor ki ağzından ne çıkarsa çıksın yani bilinçaltını okuyabiliyorsunuz bu şekilde Ege.
Ya
Hani bir zamanlar çok akıl okumak istemiştim <laughs> Allah'tan. Verdi bana bu özelliği sen.
ya ben zaten ben zaten şey yapıyorum. Yeteri kadar ipucu verdiğimi düşünüyorum. Hani bu yaptığım huylarla saçma sapan şeylerle.
Ne? Evet işte ben senin aklını okuyabiliyorum çünkü sen söylüyorsun yani.
Ya akıl okumaktan ziyade okuduğum bir şeyi böyle onu algılamaya çalışırken, bir şey konuşmaya çalışırken aynı zamanda karışıyor.
Evet de somut olan bir şey de değil. Bir şey düşünüyorsun. O an ona yoğunlaşıyorsun.
Evet.
Kafan karışıyor. Düşündüğün şeyi söylüyorsun bana. <laughs>
Doğru, biraz ele veriyorum kendimi.
Evet.
Neyse, garip bir huy, yapacak bir şey yok. Yani <laughs> bizim sakladığımız bir şey yok. Aslanım. <laughs> Ne var ne yok her şey ağzımızda bizim zaten.
Biz ne saklıyoruz acaba?
Üstüne alınıyor söylememiştik.
Suratıma bakarak söylüyorsun.
Tamam işte sen de saklamıyorsun, ben de saklamıyorum.
Sıva.
Ee, bir şey diyordum ben, dur. Ha! Bu ev. Bakın şimdi ev müsait değil mi Buket? Gösteremeyeceğim bir şey.
Senin evin ya. Bana ne ama.
Gösteremeyeceğim bir şey yoktur herhalde. Şimdi bak. Bir şey yoktur herhalde. Şimdi bakın. Burası. Bu gördüğünüz ortam.
Tanıtayım mı?
<laughs> Şu gördüğünüz insan dışında geri kalan her şey benim.
<laughs>
<laughs> Bu evin dışında. Burası benim evim. Buket'in değil. Ve şöyle bir fun fact veriyoruz.
Ev turu yapalım mı? Şu, şu alan turu.
Fun, tamam yapalım.
Burada kupalarımız var. Ama kaldırmaya korkuyorum.
Geleyim mi yanına? Yok, kaldırabilirsin.
Vallahi ben kesin bir şey kırarım. Aa, bu çok güzelmiş.
Kırarsın doğru. <laughs> Aha, kimin hediyesi? <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim. Oğlum ben niye sürekli söyleyeceğim şeyi unutuyorum? Sen ev turu muhabbetinden önce bir şey söyleyecektim ben sana.
Heyecanlı olabilir misin? Niye heyecanlandın?
Bir şey diyecektim, unuttum ben.
Bilinçaltı okumayı konuştuk evet.
Ha yok, fun fact veriyordum bir tane.
Hı.
Buket'in eski eviyle aynı ev sanmanızın bir sebebi var. Çünkü gerçekten <laughs> aynı ev.
<laughs>
<laughs> Ya, aynı ev değil tabii ki canım.
Aynı,
Ya, aynı ev değil tabii ki canım.
aynı,
Ya, aynı ev değil tabii ki canım.
aynı e, benim oturduğum rezidansı Ege biliyordu. O da taşınacaktı. Zaten bu çevreye taşındı.